Havuç ve maydanozun suyu da çıktı. Evet, son şimdi buradakini de alalım. Bunu nasıl yukarı şöyle mi kaldırıyorduk arkadaşlar? Kaldırdığımız zaman su duruyor. Şimdi hemen vitaminler de kaybolmasın. Sevgili seyirciler, dün efendim yayınımızın içerisinde bahsetmiştik. Bugün çok önemli bir konuk ağırlayacağımızı efendim Profesör Doktor Ahmet Maranki hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Oktay Usta.
Hocam size çok özel bir içecek su hazırladım.
Evet.
Heyecanlıyım da. Acaba yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım diye.
Yok, çok güzel havuç var, elma var içinde, nar var değil mi?
Nar var, maydanoz var. Peki hocam şimdi mesela meyveleri anladık da burada bir maydanoz da koyduk ya.
Tabii güzel.
Başarılı mı? Doğru yapmış mı?
Tabii demir eksikliği, bütün insanlar demir eksikliği olanlara buradan müjde verelim. Maydanoz demir yoğunluğunun en yüksek olduğu ürünlerden birisi.
Bir de çok ucuz pazarlarda.
Bunun için bedava tabii, her gün yerseniz sıkınızlar ama koymadan ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz hocam?
İçine biraz zeytinyağı. Çünkü şart yani mutlaka.
Zeytinyağı. Ne?
Neden koyuyoruz?
Neden hocam?
Çünkü havuç gibi vitaminler yağda eriyen vitaminlerdir. Bunu içine koymadığınız zaman dolayısıyla emiliminde sıkıntı yaranabilir.
Tamam.
Emilimini arttırmak için ne yapıyoruz demek ki? Mutlaka zeytinyağı koyuyoruz.
Zeytinyağı. Peki hocam mesela bir bardağa ne kadar zeytinyağı?
Bir bardağa bir tatlı kaşığının yarısı. Yani bir çay kaşığı biraz tamam yeterli.
Yani yeterli mi bu kadar? Aa, çok az miktarda.
O emilimi sağlar. Tabii o iki bardaklıktı.
Tamam.
Biraz daha fazla koyabilirler yani o noktada.
Tamam hocam, hemen koyalım çünkü ben de tatmak istiyorum.
Evet, evet yeter. Ki zeytinyağı biliyorsunuz mucize bir şey insanlık için, bitki.
Tamam hocam, şimdi bakın renge bakın.
Evet.
Yeterli mi hocam?
Yeterli. Evet, çok güzel.
Lütfen buyurun.
Biz diyorduk bugün içemedik havuç suyumuzu ve sebze suyumuzu. Sağ olsun Oktay Usta bugün bunu bize sağlamış oldu.
Efendim afiyet olsun. Hocam bugün efendim sizden öğreneceğimiz bilgilerle inşallah Allah'ın izniyle sağlıklı bir yaşamı nasıl sürdürebiliriz? Yani hasta olmadan. Hasta olduktan sonra iş biraz daha zor galiba.
Tabii.
Önemli olan öncesi.
Tabii öncesini halledersek sonrasında da hasta olanlar da varsa onlara da böyle yerken içerken nasıl sağlığımıza kavuşuruz onları da paylaşacağız inşallah.
İnşallah hocam. Sizi mutfağımızda ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hocam öncelikle sevgili seyircilerimizden sizi tanımak isteyenler olabilir düşüncesiyle. Şöyle bir kısaca sizi tanıyabilirsek hocam.
Estağfurullah. Tabii yani kimin neyi anlattığı çok önemli. Onun için ben de Ahmet Maranki, Kastamonu İnebolu'yum. Yani yemek 145 yemeği en iyi şekilde yaparım Oktay Usta ama
Eyvah, heyecan bastı bence şimdi. <laughs>
rakip olarak değil tabii ki. Bizim biliyorsunuz Karadeniz'de Kastamonu, Bolu yemek kültürü çok zengindir.
Evet hocam.
Onun için bu konuları beraber paylaşacağız. İşte ben tarım okudum.
İnşallah hocam.
İlk şeyim tütünle başladım, tarımla. Daha sonra mühendis oldum.
Evet.
İstanbul Üniversitesi'nde master doktora yaptım. Sosyolojide ve siyaset kürsüsünde.
Amerika'ya gittim. Gen teknolojisi, bitkilerin geni üzerine çok ciddi çalışmalarım oldu. Orada 3 santimlik tütünlerin 1 metre, 50 gramlık patateslerin 1,5 kilo, 4,5 kilo olduğunu çok önemli şey yaptık, gördük. İşte oralarda ve sonra Rusya'da uzun süre araştırmalarım oldu. Birleşmiş Milletler'de çok ciddi çalışmalarım oldu bu konularda.
Evet hocam.
Eşim de fizyoterapi biyoenerji uzmanı. O da Sağlık Bakanlığı'ndan bu konularla ilgili yurt dışına gitti. İşte bütün bu birikimlerimizi doğuda bilinen fakat batıda bilinmeyen, yiyerek içerek sağlıklı yaşamanın bütün formüllerini işte pek çok eserler verdik, kitaplar verdik. Bunlarla toplumumuzda paylaşıyoruz.
Evet hocam.
Bugün de Oktay Usta'nın programında bütün Samanyolu izleyicilerine ölümcül hastalıklardan bile nasıl kurtuluruz yerken içerken ortaya koyacağız.
Evet efendim. Çok mutluyum. O zaman
Zaten hastalıkların sebebi de ne? Yediğimiz içtiklerimizden oluyoruz.
ben de onu sormak istiyorum hocam. Yani sağlık mutfaktan geliyor ve gidişi de mi oradan yani? Dengesiz beslenirsek, işte ölçüleri kaçırırsak neyi ne zaman yememiz gerekiyor?
Kesinlikle.
Mesela şimdi biberler.
Yani şimdi şu biberi görüyorsunuz. 35 santimlik biber sipsivri çıkmış, kalemden çıkmış gibi görüyorsunuz böyle.
Evet hocam. Mesela burada da var. Bu da biber.
Ama bizim İnebolu'da biberimiz vardır. İşte eğik büyük mesela biber şimdi bu biber, bu biber. Bu organik biber tabii hibrit olmayan tohumdan üretilmiş, gelmiş.
Tamam.
Mesela biber çok önemlidir. Bakın böyle girintili, çıkıntılı bu şekilde olduğu zaman biberimiz çıtır çıtır kendi şeyidir.
Bir de böyle çıtır çıtır bir ses çıkarıyor hocam.
Bakın bu çok önemli. Yine bunlar işte bunlar tabii bunu yerseniz hastalanmazsınız.
Tamam.
Bunu yerseniz ne olur? Bedeniniz bunu tanımaz. Şimdi bilimsel yönü.
Evet hocam.
Biberi beden tanır. Elinize aldı ne tuttu? Bu biber tuttu. Hayır diyor, bibere benziyor ama diyor değil. Aldı ağzına, Allah Allah dil alamıyor bunu. Hemen mideye dedi ki yiyecek mi bunu dedi. Çünkü aklını kullanamıyor. Yedi dedi, salgı, biber salgısı veremiyor. Parçalayıcı bir salgı. Bu bedenden çıkana kadar biz tergök içinde kalıyoruz ve hastalıklarla bütün sindirim sistemimiz yok olabiliyor.
Ne diyorsun hocam? Oo.
İşte bunun için hibrit tohumlardan biraz uzak duracağız. Tabii genelde böyle küçük elmalar, küçük meyveler, işte koca koca böyle 1,5 kiloluk elmayı yemeyeceksiniz. Yani kurtlar biliyor bunu.
Tamam.
Yani şimdi
Mesela bazı meyvelere, sebzelere işte kurt giriyor, bazılarına hiç girmiyor. Baktığınız zaman pırıl pırıl.
kurt akıllı geliyor böyle bakıyor, bunda zararlı bir madde yoksa fazla gübre vesaire giriyor içine.
Tamam.
Yanından geçtiyse sülükler bile bilin ki mantar mesela zehirli derler. Nereden anlayacaksınız? Meyveyi geldi geldi geldi. Yandan dolaştıysa zehirlidir bu. Yani aklı olmayan sülük bunu anlıyor ama biz de inşallah anlayalım diye bunu söylemek istiyorum.
Tamam. <laughs> İnşallah anlayacağız. O zaman sevgili seyirciler efendim herkes birbirine duyursun. Bugün çok önemli bilgiler paylaşacağız. Sağlıklı bir yaşam mutfaktan nasıl geçiyor?
Şimdi hocamızla neler konuşacağız? Çok şey konuşacağız ama hocam böyle bir kısa kısa başlıklar verebilirseniz.
Evet, bugün şimdi ben kozmik bilim, stratejik araştırmalar konusunda çok kitabım var. Yani şu anda işte şu Yaşam Enerjisi kitabımız 80 baskı yapmış bir kitap.
Evet hocam. Toplam kaç kitap var hocam?
Şu anda 4 tane bu Yaşam Enerjisi serimizde 80 baskı yapmış.
Tamam.
İşte biz burada neyi anlatacağız? Bugün bitkilerin mucizevi tedaviliğini anlatacağız bir kere. Yani bitkilerle şifa reçeteleri.
Bitkileri mucize.
Bitkilerle nasıl zayıflayabilirsiniz? Bitkilerle ve sebzelerle yiyerek içerek kilolarınızdan nasıl kurtulursunuz?
Bakın bir de yiyerek içerek diyorsunuz.
Bakın.
Bu da çok önemli.
Yiyerek içerek. Bu çok önemli. Artı bunun yanında manik depresyon, şizofren, hiperaktif çocuklarımız var. Stresteyiz. Birkaç bitkiyle yemeğimize koyduğumuz baharatla bunları nasıl çözeceğiz mesela?
Evet, anneler çok sıkıntı çekiyorlar.
Her gün çok önemli.
Evet.
Bu saçımız dökülüyor. Bir yemeğin içine hangi yağı biraz katarsak bu dökülmeyi engelleriz. Mesela bunun gibi.
Tamam.
Doğuramayan, kısırlık sıkıntısı olan, menopoza girenlere böyle yemeklerin üzerine serpecekleri birkaç bitkiyle neler olacak bunu paylaşacağız. Neden sarı, sarı giymiş şimdi Oktay Usta? Mutfak neden kırmızı?
Peki renkler de önemli mi hocam?
Kesinlikle insanların hayatında renkler çok önemli.
Ne diyorsunuz? Ben sarıyı çok seviyorum hocam.
Yani niye maranki lacivert giyip beynini mi çalıştırmak istiyor? Oktay Usta hep mideye yönelik mi çalışıyor?
Değil mi?
<laughs> Şimdi bütün bunları hepsini burada cidden taktığınız bir başörtüsüyle veya odanızın, yatak odanızın rengiyle aşk hayatınız, sevgi hayatınız değişir mi?
Şöyle.
İşte bütün bunları da yine biz burada paylaşacağız. Mesela Efendimiz yüzük takın demiş değil mi?
Çok güzel.
Ama hangi yüzük?
Evet.
Şimdi biz yüzük takarsınız bir tane, o sizin enerjinizi bitirir.
Evet hocam.
Hanımefendi bir küpe takar, migreni artar, ağrı kesici alır, karaciğeri bozulur. Halbuki onun taktığı taş enerjili bir taştır. Bunlar çok önemli.
Oo, bunların seçimi de çok önemli.
Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yüzük takın demiş, koku sürünün demiş. Ama hangi koku? Hangi kokuyu sürünürsek hanımefendi yanımızdan ayrılmaz. Yine bütün bunları.
Çok önemli bilgiler hocam.
Yani bunların hepsi kainat eczanesinde var. İşte sizin yaptığınız yemekleri. Bir de neyi neyle yiyeceğiz? Yani protein, karbonhidrat.
Evet, o çok önemli.
Bunlar çok önemli. Arkadan tatlı yiyeceğiz mi? Ne zaman yiyeceğiz?
Zamanlama. Mesela siyah çayı nasıl içeceğiz?
Siyah çay mı, yeşil çay mı?
Yani kültürümüzde siyah çay işte gelen misafirlerimize işte kahvaltıda vazgeçilmezlerden bir tanesi ama işte nasıl içersek zararsız hale getirebiliriz.
Değil mi?
Bunları da
Kesinlikle. Yani şeker şimdi. İnsanlar şeker hastası, ilaca bağımlı oluyor. Geri dönüşü yok. Tansiyon hastası, geri dönüşü yok.
evet.
Bunlardan nasıl kurtulacağız? Birkaç bitkinin üstüne birkaç tane kerevez koyarak, yani bitki koyarak veya bir baharat koyarak bunlardan korunmanı, şeker olmama, tansiyondan kurtulma, ağrılarımız var mesela.
Tamam. Tamam hocam.
3-4 tane bitki yağıyla romatizmal ağrılardan, bel boyun fıtığından nasıl kurtulursunuz?
Ne diyorsunuz?
İşte burada bütün bu bitkilerde özünde bu var. İlla yağını çıkarmak lazım değil. Bu formüllerle yaşarsanız hiç problem kalmayacak.
Yediğimiz zaman da oo, çok güzel bilgiler sevgili seyirciler. Oktay Usta'yı da bayağı bir telaş basmış durumda. 4 tane tarifimiz var bugün hocam. Bir tanesi iki çekirdekli bir ekmek yapacağız. Kabak çekirdekli ve ay çekirdekli. Devamında ise efendim Kepekli hazırlanmış kepekli makarna, üzerinde havuç, tavuk, efendim pırasa, ıspanak, sarımsak ve fesleğen maydanoz olacak. Zeytinyağı olan içerisinde. Burada ise damla sakızlı muhallebisi olan karanfilli bir elma tatlısı hazırlamak istiyoruz. Burada ise efendim filiz salatası.
Bilgin.
Soya filizi, buğday filizi, kırmızı soğan, nar ekşisi, ceviz, nane, efendim oradan maydanoz, Allah ne verse turp, hepsi içerisinde olan salata hazırlamak istiyorum. Sevgili seyirciler, heyecanlıyım. Acaba neyi nasıl, nerede nasıl kullanacağım? Doğru sıralama yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Bunları da hocam beni uyarırsa.